Evden Gamer'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Da-da-da-dan. Özel geç.
Ne haber Berkant?
İyi, senden ne haber?
<laughs> Yalan olsun. Bugünlerde neler yapıyoruz anlat bakalım.
Bugünlerde öncelikle güzel bir haber paylaşmak istiyorum. O da takımımız sağ açık pozisyonla Lionel Messi
Cap a dreta per Messi, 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 immens Messi, encara Messi.
katılıyor.
Nasıl katılıyor?
Bu hafta takımımızda Lionel...
Ben de Overwatch'tan bahsedeceğim sandım. Nasıl katılıyor? Satın mı aldın?
Ee, ben foot oynuyorum. Satın alma yok. Paket açıyorsun. Paketlerden işte oyuncular geliyor.
Geçen ben sana doksan üç puanlık bir...
Aynen. doksan, doksan, şey, doksan üç değil. seksen, seksen altılık Bonucci açtın sen bana.
Kaç? Ben ünlü, ünlü birini... <laughs> Futbol seviyorum şey, ünlü birini açtım Berkant iyi oynuyordur falan diyorum Berkant'a.
Messi'yi aldım. Ee, takım efsane oldu bu arada. Baya böyle iki tane Legend'ım var. Bu e, kadro kurma görevlerinden yaptım. İki Legend'ım var. Messi'm var. Van Dijk'ım var.
Messi ile de artık gol atamıyorsan.
Hafta sonu yarın saat onda hafta sonu ligi başlıyor. En azından on beş galibiyet hedefliyoruz bu hafta. Yeni eklemelerle, Messi ile.
Ben hala Messi'yi nasıl aldığındayım <laughs> gerçekten. Başka neler yapıyoruz? Overwatch oynuyoruz.
Overwatch.
Geçen videoda o kadar söylenip söylenip aynısı olmuş şöyle böyle deyip Overwatch ikiye sarmış olduğumuzu belirtmek isterim.
Overwatch ikide şey çok değişmiş.
Ne? Ne? Pas mı atmam gerek?
Bu kadar. <laughs>
<laughs> Ben de heyecanla bekledim.
Ko- konu kapandı.
Çok değişik olmuş gerçekten, Overwatch'tan çok farklı. Ama biz Berkant'la zaten seviyorduk. Bir de çok fazla ya biz oynayalı epey zaman, o ilk çıktığı zamanlar oynadık Overwatch'u. Çok yeni karakter marakter gelmiş o zamandan bu zamana.
Ya.
Dolayısıyla bize hala eğlenceli geliyor ama Overwatch'un yani birin aynısı ya.
Ya Soldier'ın sakalları yokmuş, sakalları olmuş tamam.
Karakter var. Ha, tipleri falan değişmiş. Aynen.
Oyun oynanış olarak aynı hissettiriyor. Mutlaka vardır yani teknik bir değişiklik, herhalde eşek değiller yapmışlardır yani bir şeyler.
Ya işte
Ama
karakterler ve karakter özellikleri falan değişmişti ama yani oyun hissiyatı olarak aynısı, aynı oyun.
baba baba karakter getireydin. Yeni oyun niye getirdin? İki tane yeni karakter, iki tane yeni map koyacaksan yani.
Yani çok garip. Evet ama biz bayağı sardık böyle sabahlara kadar Overwatch oynuyoruz.
Ya oyunun kendisi iyiydi zaten. Birinde, yani birinde de çok eğlenceliydi.
Evet zaten eğlenceliydi.
Bende beş yüz saatten fazla Overwatch var.
O, o kadar var mı?
Ee, seviyorum da yani oynamak güzel. Bir de diğer F P S'lerde şu ayrım çok yok. Mesela bak Valorant'ta da yok. Ee, Sage aldın diyelim. Takım yine senden adam vurmanı bekliyor. Tamam mı yani? Sage de alsan bütün, bütün maç boyunca pistolle takılmıyorsun.
Bir dakika, sen Overwatch'u mu diyorsun, Valorant'ı mı diyorsun?
Valorant'ta diyorum. Valorant'ta da farklı. Bak mesela Valorant'ta da support rolü var.
Evet.
Ama support rolü de yine senden adam vurmanı bekliyorlar, tamam mı?
Zaten o yüzden Valorant F P S'e daha yakın. Ya bu bence gerçekten şeye, MOBA'ya daha yakın bu oyun.
Ya ben mesela alıyorum Mercy'mi, tamam mı? Kafam rahat.
Aykant uça uça, yıl vere vere takılıyor haritada.
Maç sonu yüz elli damage vurmuşum, vurmamışım.
<laughs>
Önemli değil. Ben heal'ımı, damage'ımı veriyorum. Kafam rahat. Lucio oynuyorum, bilmem ne oynuyorum. Hani o, o bana daha yakın geliyor, anladın mı?
Eğlen.
Role play anlamında hani ayrı roller var.
Ya eğlenceli de geçen videoda da onu konuştuk. F P S hissi çok yok ama oyun eğlenceli mi? Bence çok eğlenceli.
Olmak zorunda mı? Değil yani. Al- Yani F P S'lisi olmak zorunda mı?
Ya karambole kazanıyoruz işte yani. İşte <laughs> yapacak bir şey yok.
İpek'le oynarken öyle oluyor, evet.
Fatality.
Geçenlerde bağımsız bir geliştirici bir video attı Twitter'a.
Gördüm.
Video aldı başına gitti. Acaba adam şaşırmış mıdır onu merak ediyorum. Bir F P S oyunundan e, kısa bir görüntü ama inanılmaz gerçekçi. Yani yorumları çoğu zaten şey, gerçek bir dünyadan alıntı bir video mu yoksa oyun mu biz ayırt edemedik. Üzerine bir sürü yorum almış. Milyonlarca kişi izlemiş ve şey çok garip gerçekten. İzlediğin zaman grafikleri, işte silahı, tutuşu, kamera açısı falan gerçekten sanki silahla gerçek dünyada bir şey yapıyormuşsun gibi. Ateş ediyormuşsun hissi. İnanılmaz, gördün mü videoyu?
Ya izlemesi eğlenceliydi. Bu tarz şeylere ama böyle, böyle bir e, dikkatle yaklaşıyorum ben.
Tabii.
Yani çünkü şey, bunun render alındığı ortam bilmem ne falan çok fark ediyor. Yani oyuna döktüğün zaman ve bunu oyun için optimize ettiğin zaman e şimdi o tarz şeyleri düşünüyor insan. Özellikle biz düşünüyoruz.
Bu oyuna dönüşebilecek bir şey mi?
Aynen, yani kısa bir tek demosu olarak güzel gözüken şeyler oyuna dönüşünce çok güzel olmuyor. Bir de oyuna yani şöyle bir şeyler var hatırlıyorsanız. FIFA'da Next Gen'e gelen özellikler geçen sene değil bu sene geldi. Çünkü niye? Yani bu tarz büyük e, teknoloji değişimlerinde bilgisayarların gerekli gücü de çok artıyor, tamam mı?
Hı hı.
E şimdi ben R T X dokuz yüz bin elli altıdan beş tane alıp takamayacağıma göre muhtemelen ben o oyunu alırsam low ayarlara takacağım.
Çalıştıramayacağız. <laughs> Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Yani öyle şeyler de oluyor. Hani bunun bunun genele ya bunu izlemesi çok keyifli.
O da gözüktüğü gibi olmayacak.
Oynaması bir aynı keyifte olacak mı? İkincisi genele yayılabilecek kadar büyük bir teknoloji olacak mı? Half-Life Alyx'i hatırlıyor musun? Sen oynamadın ama e, Half-Life'ın çıkardığı V R oyunu mesela benim için Çok çok özel bir oyundu. Çok keyifliydi o. V R'ı aldığıma mutlu eden bir oyundu. Ama niye genele yayılmıyor mesela? Yani çoğu insan çünkü o teknoloji stack'ini kurmak zor oluyor.
Bizim yerde oynadığımız F P S oyunu muydu o? Ben hatırlıyorum şey şarjör falan değiştirdiğin o oyun mu?
Aynen, aynen. Ya o, o bence oynadığım en iyi V R oyunlarından bir tanesiydi. Valve'dan geldi. Ee, ama işte dediğim gibi genele yayılmıyor. Ama de izlemesi keyifli ya. Yani tamamen ne olduğundan bağımsız bir işte bir video izliyor gibi izlemek bence çok keyifliydi.
Ya şu görüşüne kesinlikle katılıyorum. Hani bu, bu, bu bir oyuna dönüştüğünde nasıl bir şey olur, oyuna dönüştürülebilir mi? Çok kısa bir video günün sonunda. Ama yine de izlerken insan diyor ki böyle bir teknolojinin gelme ihtimali bile gerçekten heyecanlandırıyor. Bir de Unreal Engine beşte yapılan birçok video hani ortaya çıkan zaten çok çok gerçekçi.
Evet.
Bir de artık insanlar ya böyle çok çok uzun zamandır F P S oyunlarında korkunç bir değişiklik olmadı ya. İnsanlar asıl onu bekledikleri için o açlıktan dolayı bence bu kadar saldırdılar videoya.
Evet. Şey de çok hoşuma gidiyor. Mesela şu anda oyunlarda yani me- mesela insan yüzündeki işte kadın suratındaki o kısa hani ne deniyor şeftali tüyü mü deniyor? Onları bile render edebilecek detayda render almaya başladılar.
Evet. Gösterecekler.
Yani gelecek heyecanlı yani. Böyle atılımı görmek heyecanlı. Özellikle şeyleri hatırlayan vardır. Yani e, bir dönem çok radikal bir değişiklik oldu. Yani atıyorum şimdi mesela G T A'dan örnek vereyim. G T A izometrik tepeden gördüğüm bir haldeyken bir anda third person'a geçti ve hani o wow dedirtti, tamam mı?
Heh, o wow'ı bekliyoruz aslında şu an.
Yani bir sonraki evet, sonra bir başka wow oldu. O bir sonraki acaba ne olacak onu merak ediyorum.
Bir de bir şey diyeceğim. Sadece gerçekçi görüntü değil, kamera açısı falan da insanların çok hoşuna gitmiş. Çünkü o silahın sekmesine kadar gerçekçiliği sadece hani grafikle alakalı değil. Gerçekten kamera, silah tutuş, silahın sekmesi falan gibi birçok şey çok gerçekçiydi yani videoda. O yüzden belki hani o video üzerinde o oyuna dönüşmez ama başka oyunlara ilham olabilir belki.
Bakalım göreceğiz. Bakalım.
I know why I needed you.
Silent Hill tamamen dışında olduğum bir oyun türü.
<laughs> Çünkü korku oyunu.
Abi ben korkan.
Biz Berkat'ta korku oyunlarını asla beceremiyoruz. Ee, Ben bir Resident Evil'i gerçekten oynadım, severek ve isteyerek devam ettim oyuna.
Ben korkan.
Onun dışında bir kere Outlast denememiz oldu. Çok failli. Canlı yayında Outlast oynamaya çalıştık. İkimiz bir arada. Buna rağmen oynayamadık. Karanlık koridorlarda yürüyemedik.
Yok bende. Ya ben ben geriliyorum, tamam mı?
Kötüyüz yani.
Korkmaktan da ziyade geriliyorum. Ben Shadow of Mordor mesela. Şimdi orklar var, tamam mı? Hani çok da gerçekçi bir şey değil, setup değil.
Ama geriyor mu?
Ben abi easy'de oynuyorum. Orklar bana böyle çok saldırınca ben geriliyorum, korkuyorum yani ben.
<laughs> Geriliyor. Ben gerginliği seviyorum oyunlarda ama F P S oyunlarını da o yüzden seviyorum. Ama bir sürü yeni Silent Hill, yani biz oynayamıyoruz diye siz oynamayacaksınız gibi bir şey yok. Bir sürü yeni oyun geliyor Silent Hill'e. Üç tane, evet evet çok seveni var.
Çok seveni var ya.
Bir de yeni gelecek oyunları da hevesle bekliyorlar. Ben fragmanlarını izledim. Bir tanesi özellikle çok dikkatimi çekti. Silent Hill F. Onu sana izleteceğim. Hayatımda gördüğüm en ürkütücü oyun f- şeyi, fragmanı. Yani oynanışla alakalı hiçbir şey yok. Ama işte bir kadınlar sarmaşıklar her yerini sarıyor. Her yerden çiçekler çıkıyor falan. Korkunç bir fragman. Yani hani merak ettim ama alıp oynayabilir miyim? Çok tartışılır.
Yok. Gerek yok abi.
Bizde evet, bizde o kısım sıkıntı.
Ya ben bir gün bir gün bak oynadım demiyorum. Böyle Twitch'te ana sayfada denk geldim Evil Within'i. Yok abi, gerek yok yani. Bana b- benim tipim değil yani bunlar.
Ama şey... E, sevenleri Silent ikinin de remake yapılacakmış. Silent ikiyi de çok seveni var. Dolayısıyla onun remake ile böyle tekrar piyasaya dönmeleri mantıklı bir hareket olmuş. Ama dediğim gibi biz korkuyoruz. İnteraktif bir dizisi geliyor. O da enteresan. Mesela şeyin, e, Black Mirror'ın bir bölümü vardı. Onu biliyor musun?
Kesinlikle en az izlenen Black Mirror bölümlerinden biri.
Abi çünkü gerçekten rahatsız edici bir bölümdü. Böyle millet hani tuşlara basmaktan, ya bir de her aşaması mesela işte adam bir şeyler yiyor, cornflakes yiyor. Sen hangisini yiyeceğine sen karar veriyorsun. İşte her adımına karar vermek böyle şeyin başında insanı sinir eden bir tecrübeydi ama değişik bir fikir.
Bak bu yine böyle konuyu dağıtıyorum. Nasıl sohbet ediyoruz birlikte. Bu tamamen bizim şeyden geliyor.
Ne, ne anlarsın?
Bak ben öyle hissediyorum. Sınavlara hazırlandık ya böyle senelerce L G S, O K S bilmem ne Y S. Abi bana çoktan seçmeli şık verdiğin zaman ben kendime orada bir doğru ya da yanlış varmış gibi hissediyorum. Tamam mı? Ben de sana işte onu yaşamıştım ben.
Ben de öyle.
Ya bunu seçtim ama acaba doğrusunu mu seçtim ya falan, hani yanlışı mı seçtim acaba öbür tarafta ne kaldı derken diziye odaklanamadım ben.
Ben de. Bir de ben mesela oynarken hani o tip oyunlar oynadım sonuçta. Detroit Become Human'da arkadaşlar ben en son verdiğim yanlış kararların sonucunda atom bombası falan patlattım. Yani bana göre gerçekten hiç değil. Hem kararsızlık yaşıyorum hem de çok üzülüyorum sonra <laughs> verdiğim kararlardan.
Bu, bu karar alma yetisi sebebiyle de evde İpek'e çok fazla sorumluluk vermiyorum.
Teşekkürler Berkant. Ama teknoloji olarak yine de enteresan. Hani merak ediyor muyum? Ediyorum ama hoşuma gider mi?
Evet, ya izlenir mutlaka. İzlenmez mutlaka bu arada.
Gitmez muhtemelen. <laughs>
Korku olduğu için ben izlemem.
Ben de izleyemem.
Ee, janrası başka olsaydı izlerdim kesin ama bunu izleyemem yani. Hem korkacağım hem karar vereceğim.
Ay bütün combo direkt ya.
En heyecanlandığım haberlerden biri.
Sims beş geliyor. <laughs>
Abi ben Sims'i ilginç bir şekilde seviyorum.
Bu, bu ikili de bu arada kesinlikle benim oynadığımı düşünmüşsünüzdür. Ama ben hiç Sims oynamadım ve Berkant çok seviyor Sims'i.
Abi bende şöyle bir şey var. Hayattaki olmak isteyip de başaramadığım her şeyi <laughs> Sims'te yapıyordum.
Her şey. <laughs> YouTuber falan da olunuyordu değil mi en son?
Bak onu söyleyecektim.
Abi bir ara mesela YouTube'a ilk başladığımızda ilk iki üç ay falan böyle bir hareket yok, bir şey yok falan. Oradan kendime karakter açıp gidip live stream yapıp milyoner oluyordum falan.
Ben çok iyi hatırlıyorum.
Sonra işte hani li- üniversite zamanında falan okurken şeyleri yapıyordum. Böyle gidiyordum kendime bilim adamı kariyeri açıyordum. Oradan takılıyordum.
<laughs> Ya zaten herkesin istediği o değil mi? Zaten bu yeni gelecek oyunun en büyük hype'ı şu, daha gerçekçi. Şimdiye kadar yapılan Sims oyunlarına göre çok daha gerçekçi bir oyun geliyor vibe'ıyla insanlara hani şeyini sundular yeni Sims'i. Çünkü millet olmak istediği şey orada olmak istiyor. Her şey ne kadar gerçekçi olursa o kadar inanacaklar oyunun içinde olduklarına.
Ya burada tek sıkıntı şey multiplayer. Benim onu gözüm yemiyor. Çünkü yani teknik olarak şu. İşe gidiyorsun. Sen işe gittiğinde işte eşin gidiyor e, evdeki temizlikçiyle takılıyor falan böyle. Şimdi onların gerçek insan olduğunu <laughs> düşündüğün zaman çok böyle ilginç yerlere doğru gidebilir gibi geliyor.
Çok rahatsız edici. Ya ben o sanal ger- gerçeklik olayı bana çok tuhaf geliyor. Ben o yüzden oynayamıyorum. Yani girip de o şeye, o kafaya girmek ama işte ne kadar gerçekçi olursa aslında insanlar o kadar kaybedecekler kendilerini muhtemelen.
Bu multiplayer'ı bir daha düşünsünler. Sims dörtte bu arada üç ya çok sık gelmiyor.
Sims dördün temel şeyi bedava oluyormuş temel paket.
Tamam ya o zaten artık artık o kadar çok indirim oldu ki böyle hani iki liraya falan alabileceğin şeylere geliyor.
Bunu söyle- söylemek zorundaydım. Ama paketleri hala ek paketleri korkunç pahalı.
Ya ek paketlerini ya benim her sene şöyle bir şeyim var. Ek paketlerinden ne alırım? Bir kere hayvan getirdiklerinde kesin alırım. Tamam mı?
Ha.
Kedi köpek falan geldiğimde ben onu dayanamıyorum. Bir de böyle ne bileyim işte geçen Jobs geldi. Hani evin dışına gidip çalıştığın iş paketi geldi. Onu almıştım. Hani böyle o şey paketi değil de ne diyeyim e, böyle e, ev, ev eşyası paketleri çok ilgimi çekmiyor ama oynanışı temelde değiştiren şeyler keyifli oluyor.
Jobs'ı Jobs'ın.
E, Sims üçle Sims böyle her sene çıkan bir oyun değil, tamam mı?
Hı hı.
Adamların çalışma prensibi FIFA gibi değil mesela. Hani çıkarıyor, ek paketi gömüyor sana zaten.
Bir de Sims zirvesi diye bir şey var. Yani o, o da bana enteresan geldi. Hani oyun o kadar büyük bir oyun ki ayrı zirvesi falan yapılıyor.
Ya seveni var. Ben e, eğleniyorum ve çıktığında kesin alacağım. Hani çok oynuyor muyum? Yani şöyle söyleyeyim. Sims dördü oynamışsam o kadar sene içinde belki yüz saat oynamışımdır. Ama keyifli yani, anladın mı? Araya, arada girip şey yapması eğlenceli. Çok büyük değişiklikler oluyor bu arada. Yani Sims'ten Sims'e bayağı değişiklik oluyor. Ben burada da bayağı bir şey bekliyorum.
Bir de bunda şey olacakmış. Çevrim içi oyun desteği geliyor. Bir de aynı anda birkaç platformda mesela iki kişi görüntülerde zaten öyle. Biri telefonda, biri bilgisayarda ve tasarım özelinde mesela sen bir şey koyarken ben müdahale edebiliyorum falan gibi bir durum olacak. Ama şey kısmını açıklamadılar. Mesela telefona bir Sims Mobile gibi bir şey mi gelecek yoksa sadece tasarım için ayrı bir uygulama mı gelecek? Onunla alakalı bir açıklama yok. Ama iki kişinin aynı anda oynaması bana enteresan geldi.
Evet, göreceğiz bakalım. Benim beklediğim oyunlardan bir tanesi.
Beraber oda yapalım mı? Ev yapalım.
Yok, teşekkür ederim. Ben hani gerçek hayattan kaçmak için bu tarz oyunlara gidiyorum.
<laughs> Lütfen. Lütfen ama.
Evet, e, yok, teşekkür ederim.
<laughs>
And the end of all things.
Aksiyon strateji oyunu Minecraft geliyor Berkant.
Hiç beklenmedik isimlerden beklenmedik oyun türleri geliyor.
Seversin. Minecraft Legends. <laughs> Minecraft cidden hiç oynadım. Ben şaka yapmıyorum. Çok yayınını izledim. Böyle bir de efsane tasarımlar falan yapıyorlar ya Minecraft'ta. Onlar çok ilginç geliyor ama oyunu girip tecrübe etme şansım olmadı.
Ben itiraf ediyorum. Bilgisayarıma Minecraft hiç indirmedim.
beş bin saat Minecraft'ım var.
Yani hiçbir sistemimde Minecraft çalışmadı. Ee, ama ben de şey çok ilgiyle izliyorum. Böyle işte enteresan tasarımlar falan hani yaptıkları şeyleri. Ee, ama hiç oynamadım. Niye biliyor musun? Hiç arkadaşım olmadı ya.
Ay kıyamam. Buraya bir edit yapalım.
Hiç benimle Minecraft oynayacak biri olmadı.
<laughs> Ha, ben de oynamadığım için ya, haklı olarak fragmanını gördüm ama bana çok tatlı geldi bir kere, böyle çok aksiyon macera oyunu formatı çok güzel. Böyle bir atlara biniyorlar, işte kötü adamlar geliyor, bunların dünyasını ele geçirmeye çalışıyor, sürekli bir savaş, büyük savaşlar falan olacak. Dolayısıyla bana, bana bile enteresan geldiyse birçok Minecraft kullanıcısının ilgisini çektiğine eminim. Güzel böyle bir şey, dur ne derler ona? Güzel bir sinematik fragmanı vardı. İzledim mi gördüm mü bilmiyorum ama.
Yes. Yani benim dediğim gibi çok oynadığım bir oyun türü değil ama çok büyük isimler bunlar. Yani hem Mortal Kombat hem Minecraft falan bunlar bayağı büyük isimler.
Bir de bir şey daha dikkatimi çekti. Game Pass'e geliyormuş. Game Pass'e gelen her şeyi seviyorum.
E o o şaşırtmadı. Niye? Microsoft almıştı zaten.
Yes.
E, dolayısıyla Microsoft platformuna e, gelmesi de doğal. Ben ama şeyi bekliyorum ya. Yani bu artık platform kısıtlamaları kalkar diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz videoyu izlediğiniz için. Böyle eğlenceli oyun haberlerini bizden duymak isterseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
İki hafta sonra Messi ile bu hafta sonu liginde ne yapacağımı anlatacağım. Bekleyin arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.